Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Doors'un 1 milyonuncu videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar yine Doors, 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 Doors oynuyoruz. Sizlerle birlikte oynuyoruz. Canlı yayında oynuyoruz arkadaşlar. Twitch canlı yayında. Bakalım bu kadar arkadaşlarımızla keşke aynı anda girebilsek ama maalesef 12 kişiyle birlikte girebileceğiz oyunumuza. Bakalım kimler girecek. Şimdi bakalım fake atma ihtimalim olabilir. Ben bir yere girdim. Evet. Bakın şimdi fake izleyin. Woo! Bam bam. Bu arada arkadaşlar askere gideceğim için Doors'a yeni bir güncelleme gelecek. Galiba benim gidişime yetişmeyecek. Yani ben bunun videosunu çekemeyebilirim. Kasım ayının ikinci haftasında döndüğümde arkadaşlar videosunu çekerim. Ama birazcık benden rotarlı izleyeceksiniz. Çünkü büyük ihtimalle yetişmeyecek. Çünkü ben ayın 10'unda gidiyorum. Bir de bu oyunun kötü grafikli oyunlarını oynadık. Kötü grafikten sonra bu oyun bana bir garip geldi şu anda. Evet, biri şu an vitamin bastı. Basıyor gaza. Maşallah var. Evet, biz de hızlandık bir anda. O hızlanınca. Bir veya iki kapı sonra büyük ihtimalle saldırı olacak. Saldırı var. Saklanın. Saklanın. Oğlum o kadar süreniz vardı.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye efendim.
Kaçmanız lazımdı. Bak Turan. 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 <laughs> Turan. <laughs> Turan ne oldu? Ne oldu sana Turan? Turan çok garip. Lan! Turan çok garip ölmüş. Herkes burada eğiliyor. Kapı açıldı arkadaşlar.
Tabii efendim.
Tabii efendim. Anahtarı... Biri öldü lan. Karanlıkta öldü biri. Anahtar alındı. Pisçiler gelebilir, dikkat edin. Biri pisçilere öldü. Oğlum beni niye öldürüyorsun? Saldırı yok, saldırı yok. Varmış. İlk saldırı kolay atlatıldı. Oğlum bir daha mı saldırı var? Hayır. Hayır. Çok kişi öldü.
Vay arkadaş. Bin poşeti. <laughs> Bin poşete yapma. Melo da ölmüş. Ay. Bu sefer şansım. Oğlum herkes öldü mü? Ha yok. Niye kimse yok? Oğlum iki kişi mi kaldık? Oha. Herkes ölmüş galiba. Ha biri daha öldü. Tek ben kaldım galiba. Evet. Bin poşetin ölüsünü görüyorum. Oh no. Ambush'a öldüler hepsi ya. Evet, tek ben kalmışım. Oğlum 20. kapıda tek kalmam nasıl bir şey? Tek ben kalmışım. Vallahi tek ben kalmışım oyunda şu an. İlginç. İlk defa 20. kapıda tek kalıyorum. Herkes öldü. Katliam yaşanmış resmen. 100 yılın katliamı yaşandı orada. Anahtarı da buraya koymazsın be reis. Evet, en uç noktada çıktı anahtar şu an. Ya daha 22 mi 23. kapıdayız arkadaşlar ya. Bu kadar erken bitmemeliydi. Ve bu zor geldi. Zor bölüm geldi gerçekten. Her türlü yaratığı gördük ya. Neyse biraz da para kasayım ben de. Hani? Tamam geldi. Tamam burayı atlattık. Sessiz sakin. İlk defa bu kadar sessiz sakin gidiyoruz. Bir Doors oyununda. 135 altın topladım ha. Nice. Para kasmaca. Ne oluyor lan? Yani gözmüş. Ben dedim ne ara saldırı oldu yine. No problem, no problem.
Her yerde lighter var ya. İstesek çıkmaz. Evet. 225 altını topladık şu ana kadar. Bence başarılı. Başarılı gidiyoruz. Tek başıma da olmak da belli bir yerden sonra şey oluyor ya. Garip oluyor. Lan. Lan orada bir kapı dondu. Ne oldu orada? Lag girdi orada. Let's go. Whee! Tamam. Güzelce geçtik. Buraya atlattık. Şimdi bunu minnoş minnoş dolanmaya devam edeceğiz. Altınlarımızı toplamaya devam. Anahtarımızı bulduk. Süperiz. 10 numarayız. Şuralara bakalım. 275 oldu. 280 oldu. 285 oldu. Bazen bunların içinden örümcek de çıkabiliyor ya. 300 altını var ya, bir oyunda 300 altın topladık. Üf. Evet. 335. Açalım. Saldırımız var. Bom. Tamam, burayı atlattık yine. Minnoş minnoş ilerleme devam ki. 45. Okey. 360 altın. Çok iyi bak. Paramız azalmıştı. Bayağı bir para kastık şu anda.
Burada yok. 46'yı da açalım. Buton nerede? Buton burada. Kapıyı açtık. 47'yi de geçtik. Büyük ihtimalle 50'de öleceğim bu arada arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. %100 50'de öleceğim. 50'de direkt tek yiyeceğim. 13'te ambush geldi ya. Herkes 13'te öldü. Bir kişi hayatta kalmıştı. O da 14'te mi 15'te mi ne öldü? Evet. Buraya tek başıma yapmam zor ya. Çok zor. Bu adamı zorlaştırdılar ya. İlk zamanlar bu çok kolaydı. Chat, sizden destek bekliyorum. Şifre konusunda. Geliyor. Yürü git lan. Okey. Şifre kağıdını alayım. Burada başka kitap yok. Aynen. Karşı tarafa geçeceğiz. Çaktırmayın. Ne, burada da yok. Bak burada iki tane kitap var. Birçoğunu burada buldum.
Chat destek. Şifreyi yapıyoruz. Yapamıyoruz. Eksiğimiz mi var? Yo, 0 0 0 0 9 0 0 9 0 0 9 5 9. Chat yazın bana bunu. 0 0 9 59. Vallahi açtım la. Ha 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 ha. Güzel. Güzel güzel geçtik buraya da. Güzel geçtik. 2. Tamam. Burayı da atlattık. 59 güzel. 61. 62. 63. 90 kapı burada. Ya yokmuş. Öbür tarafta. Da. Yandan bir garip ses geliyor. Bu ses ne ya? Arkadaşlar. Valla en uzun dayanma doğrusu olabilir bu. <laughs> Bir de 400 565 altın biriktirdim. Normalde her oyun biliyorsunuz 30-40 tane topluyorum. <laughs> Bu oyunda gerçekten 600'ü gördük şu anda.
Şuraya da bakalım. Tamam. 640. Açalım hocam. Ne oluyor lan? Saldırı mı var? Yok. Saldırı var! Biraz geç geldi ama ya. Ne oluyor oğlum? Değişik. Değişikti bu. Çok değişikti. Sıkıntı yok. 68. Tek başıma oyunu bitirirsem kendimle gurur duyarım valla. Lighter'ı dolduralım. Evet, lighter'ı fullledik. <clears throat> Tamam. Okey. Tamam. Burayı da atlattık. Güzel atlattık. Nin, nin. Yine mi saldırı var? Bu ses ne? Saldırı mı var arkadaşlar? Yok. Bir an korktum ya. Şimdi saldırı var. 73. Wow! Bir daha mı saldırı? 75. Bir daha saldırı.
Çok saldırı ya. Niye bu kadar çok saldırı oluyor? 78. Abi full karanlık veriyor. Şansa bak ya. Heh. Cana bak. Karanlıkta kalırsak öleceğiz. 84'teyiz. Şimdi burada bayağı bir gideceğiz. 90'a gelirim diye düşünüyorum. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91 olacak. Ay can gitti lan. Yanlışlıkla ateşe dokundum. 92. 94. Güzel gittik vallahi. 690 altın. Ruş abi karanlıkta kalmamam lazım. Pisçiler vuracak. Nerede bu? Bulamadım. Neyse 95'teyiz. Evet. 96'ya giriyoruz. Abi 20. kapıdan beri tek oynuyorum ha. 98. Abi şimdi abi buradaki bulmacayı bilmiyorum. Hocam. Lan. Buradaki kapıyı bilmiyorum. Buradaki şeyi bana öğretin. %100 burada öleceğim ha. Arkadaşlar. İçimden ses öleceğim diye burada ya. You need a key mi? Şimdi bir dakika. Öleceğim ya. Heyecan dorukta.
De. Anahtar nerede chat? Anahtar asansörde diyen var. Asansörde. Evet. Asansörde anahtarı aldım. İlk defa oynuyorum he. Buraları. Şimdi ne yapacağım abi? Bunu bana öğretin. Şimdi ne yapıyoruz? Abi sayılar çıkacak. Kutusu yanık olan açık yanmayan kapalı olacak. Kutusu yanık olan açık yanmayan kapalı. Kutusu yanık olan açık yanmayan kapalı. He dur anladım. 5, 9, 4, 10, 1. Yazın chat 8. Chat hangisiydi bir daha söyleyin. 9, 1, 6. 9, 1, 6, 7, 10, 5, 8. Ben hiçbir şey anlamadım ya. 5, 8, 9, 6, 3. Bu mu? 2'yi kapat. 3 ve 2'yi kapat. Kapattım. 2, 3, 6, 7. Kapalı. 6, 7 kapalı.
Ne oldu? Ne oldu? 1 3 10 1 3 10 1 3 10 1 3 10 8 6 7 4 3 10 3 4 4 6 2 kapalı 9 kapalı 5 açık 8 5 5 4 3 kapalı 4 açık 4 8 6 5 4 8 6 5 1 kapalı 4 8 6 5. Tamam. Şu an oldu mu? 4 8 6 5. Evet, yaptık. Oo, ilk defa yapıyorum lan. Gönder. 5 kapalı. 7 açık. 1 kapalı. 10 kapalı. 9 kapalı. Tek attım mı? Yok. 10 kapalı. Hangisini kaçırdık? 5 kapalı. 9 kapalı. 1 kapalı. 8 kapalı. Tamam. Yaptık. 5 8 1 19. Woo! Arkadaşlar. Tek başıma yaptım lan. Tek başıma yaptım. 20. kapıdan tek başıma kaldım. Vay arkadaş. 100 yılın oynayışını yaptım ya. İlk defa da o bulmacayı da yapmış oldum. Vay ya. İnanılmaz. Easy çerez. Vallahi öyle oldu ya. Down, down, down. 690 para da biriktirdim ama ha. Arkadaşlar. Down, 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 down. Güzel. Çok iyi oynadık ya.
Evet sevgili YouTube, bugün sizlerle birlikte Doors'u istemeden de olsa tek başıma bitirdim arkadaşlar. Bayağı da bir altın da topladık. Şansı tüm arkadaşlarımız 20. bile değil 13. kapıda falan kaybettik arkadaşlar. Daha sonrasında tek başıma ilk defa bulmacaya da yaparak oyunu bitirmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Yine Doors'un devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.